İngilizce öğrenmekte insanların yaşadığı temel iki tane sıkıntı var. Bir, yanlış yöntemle öğrenme. İki, sürekli sağlayamama ki bunlar da bağlantılı. Yanlış yöntemle öğrenince bu sefer yeterince hızlı olmuyor, sıkıntı oluyor, motivasyon kaybolup bırakılıyor vesaire. Şimdi ne yapabilirsiniz siz? Yapabileceğiniz bir tane şey vereceğim size bu videoda. Duolingo'yu indirin. D U O Lingo yazacağım zaten. Duolingo'yu indirin. Günde on on beş dakika çalışın. Duolingo'yu şu ana kadar, şimdiye kadar yüzlerce öğrencime tavsiye ettim ki bu sadece birebir ders verdiklerim, sınıf ders verdiklerim vesaire. YouTube üstünden falan tavsiye ettiklerimi saymıyorum. Ve yani yüzde doksan beş üstünde kişi beğeniyor. Beğenmeyen çok tek tük. Şimdi Duolingo ile sadece İngilizceyi öğrenir misiniz? Öğrenmezsiniz. Zor. Ama kelime öğrenirsiniz. Biraz size güzel başlangıç olur. Günlük çalışma olur. Sürekli sağlamanızda ilk adımı atmış olursunuz. Öyle söyleyelim. İlk adım atmak çok önemli. O yüzden Duolingo'yu indirin. Başlayın.